M K S Prefabrik, prefabrik sektöründe öncü bir marka olma yolunda ilerlemektedir. Her türlü prefabrik yapı elemanları, kolon, çatı makası, aşık kirişi, oluk kirişi, plak döşeme, ara kat kirişleri, cephe paneli gibi yapı elemanları imalatı itina ile yapılmaktadır. Ayrıca altyapı betonarme işlerinden soket, bağ kirişi, istinat duvarı, su basman perdesi, duvar, sıva, saha betonu gibi imalatlarımız da uzman kadromuz tarafından yapılmaktadır. İşimizin öncüsü olmak için özenle çalışıyoruz. Uzman ekibimiz ve deneyimli kadromuzla en iyi ürün ve hizmet kalitesiyle belirtilen süre içerisinde hayallerinizi gerçeğe dönüştürüyoruz. M K S Prefabrik olarak hedefimiz, bölgemizin ve Türkiye'nin bir numaralı prefabrik şirketlerinden biri olmak, ülke ekonomisine değer katmak, ülke gelişimine katkıda bulunmak ve bu faaliyetleri başka bölgelere taşımaktır. Prefabrik sektöründe kaliteli hizmet anlayışıyla faaliyet gösterirken sizin de her zaman birinci tercihiniz olmaktır. Siz hayal edin, gerisini bize bırakın. M K S Prefabrik. Adres birinci Organize Sanayi Bölgesi, Batı İlave, Yoğunburç Mahallesi, üç yüz dokuzuncu Cadde, No on altı Şanlıurfa. Telefon sıfır beş yüz otuz dokuz dört yüz on bir doksan dokuz altmış dört.